Ne dedik en son? Kral, daha doğrusu peygamber olan Samuel Talut'u kral olarak seçti. Orada halkın içinde çağırıyor. Böyle yağlıyor ellerini. Yağlı ellerini tutup Talut'a sürüyor. Onu ne yapıyor? Meshediyor. Bakın bir kavram çıktı. Kavramımız ne? Mesih kavramı. Mesih, meshetmekten aklınızda kalsın. Bir kişiyi özellikle kral olarak seçtikleri zaman ne yapıyorlar? Yağlayarak onu meshediyorlar. Bu Yahudilerde bir adettir. Daha sonraları bu Mesih kavramı günümüzdeki gibi kurtarıcı manasına bürünecek. İlk zamanlarda seçilen kişi için yapılan bir eylemdir meshetme. Yağlayarak onu meshediyorlar. Talut'u seçtiler. Ne dedik? Orada bir kişi var. Kral Davud. Bakın dikkatinizi çekti mi? İslam'da Davud Aleyhisselam ve Süleyman Aleyhisselam, not olarak burada bir yere yazarsınız, ben yazmıyorum. Peygamber değildir Yahudilikte, estağfurullah. Yahudilikte Davud ve Süleyman birer kraldır. Lakin İslam'da bunlar peygamberdir. Bakın buradan da güzel bir soru gelebilir. Not olarak düşmenizi istiyorum. Kral Davud orada bir kişiyi öldürüyor. Kim bu kişi? Golyat. Golyat'ı öldürüyor. Golyat İbranice tanımı. Peki bizim Kur'an'da kullandığımız tanım kim? Calut. Calut'u öldürüyor. Hatta orada Calut'un kalkanını alıyor. Magen David dediğimiz Davut kalkanı var ya, şu an İsrail'de kullanılan şu sembol var ya. Şu sembol işte o kalkanın üzerindeki semboldür. İsrail bunu ne yapıyor? Şu an günümüzde bayrak olarak kullanılıyor. Bu işaretin adı neymiş? Magen David, Davut yıldızı anlamına gelen bir işarettir. Günümüzdeki İsrail'in sembolüdür. Bunun nereden çıktığını bilebiliriz. Bu şekilde sorabilirler veya manasının ne olduğunu bize sorabilirler. Bunu da bilelim. Önemli çünkü İsrail bayrağı şu an. Davut rivayete göre, bakın rivayet derken bizim rivayetlerimiz değil, Tevrat'a göre Davut Aleyhisselam'a bir nevi hakaret ederler hatta. Diyorlar ki biraz kadınlara zaafı vardı. Orada tuttu komutanın eşiyle evlendi. Evli olan bir kadınla evlendi. Bu yüzden diyorlar ki kendisi mabet yapmak istedi hatta Davut Aleyhisselam. Diyorlar Yahudiler dedi ki o çok günah işledi, çok kan döktü. Hatta bakın kadına kıza zaafı vardı gibi ithamlarda bulunurlar. Cümlemi düzeltiyorum. İthamda bulundukları için ne diyorlar? Davut'a mabedi yapmak nasip olmadı. Lakin Davud'un soyundan gelecek bir kişi bu mabedi yapacaktır diyorlar.
Onun dışında şunu bilelim, yazıyorum önemli olduğu için. Mezmurlar kitabı Davut Aleyhisselam'a atfedilen kitaptır. Peki biz bu mezmurlara İslam literatüründe ne isim veriyoruz? Daha doğrusu Kur'an'da Zebur adı veriliyor. Biz vermiyoruz, Allah veriyor bu ismi tabii ki. Sonra Kral Süleyman dönemi geliyor. Bakın krallar dönemine başladık değil mi? Kimle? Samuel geldi, Talut'u seçti. İlk kral. Sonra Kral Davut geldi, her yere egemen oldu. Sonra kim geliyor? Kral Süleyman geliyor. Bizim literatürümüzde Süleyman peygamber geliyor. Ne demiştik? Davut bir duada, niyazda bulunmuştu. Lakin duası kabul olmamıştı. Ne istemişti? Bir mabet yapayım demişti. Nedir o mabedin adı? Betha Mikdaş adlı mabedi yapıyor. Günümüzdeki adı ne? Beytül Makdis'i Hazreti Süleyman inşa ediyor. Bilelim, önemli. Bu yüzden bu mabede ne ad verilir? Süleyman Mabedi ismi verilir. Süleyman Mabedi yıkılmıştır. Zaten İsrailoğullarının en büyük hedeflerinden biri nedir? İleriki zamanda bir kutsal topraklar dedikleri, daha doğrusu vaat edilmiş, estağfurullah, vaat edilmiş topraklar dedikleri topraklara sahip olmak. Sonra ne yapmak? Süleyman Mabedi'ni yeniden inşa etmek. Yahudilerin tüm politikaları, siyasi devlet politikaları olsun, ekonomik politikaları olsun, hepsi din üzerine kuruludur. Bunları da bilelim, önemli. Yani yorum olarak karşımıza çıkar, bilgi olarak çıkmaz. Zaten ilginç bir şey olduğu için duyduğunuzda aklınızda kalır, not alarak düşmenize gerek yok. Peki Süleyman'a atfedilen ne var? Neşideler Neşidesi adlı kitap var. Bu biraz detay olur. Bizim için bilmemiz gereken Mezmurlar kitabı Kur'an'daki ismiyle Zebur olduğunu bilmemiz lazım. Hazreti Süleyman'ı da Yahudiler pek sevmezler. Zira Süleyman vefat edeceği zaman ne diyorlar onlar? Krallık ikiye ayrıldı. Kendi oğulları arasında bölüştürüyor Hazreti Süleyman diyorlar. Krallık ikiye ayrıldı. Not edelim, nasıl oluyor peki? Bir taraf Kuzey İsrail Krallığı oluyor. Yazalım notumuzu. Kuzey İsrail Krallığı. Diğer tarafta Güney Yahuda Krallığı ortaya çıkacak. Güney Yahuda Krallığı ortaya çıkıyor. Tabi Kuzey İsrail Krallığı onların rivayetine göre 10 tane kabileye bürünüyor. O 10 tane kabile insanların içine karışıyor ve orada ne oluyor? Asimile olup yok olup gidiyorlar. Bunların başına Yerobeam isimli bir kişi veriliyor. Detay sevenler için yazıyorum, çıkacağını zannetmiyorum. Güney Krallığı'na da Rehobeam isimli kişi veriliyor. Yerobeam ne oldu? Asimile oldu. Yerin dibine battı gitti şeklinde aklımızda kalsın. Diğer tarafta Rehobeam Güney Yahuda Krallığı sonradan devam edecek olan Yahudilerin soyunu oluşturacak. Şimdiye kadar bakın bunları biraz hikaye gibi anlatıyoruz. Sonra kavramlar şeklinde bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Bitirmedim. Durun, gitmeyin, kapatmayın videoyu. Nereye geldik? Ezra önemli isimlerden biri. Tarih ilerliyor. Geldik. Ezra ne yapıyor? Tevrat'ı yazıyor. Bakın Tevrat Hazreti Musa'dan sonra bulunmuyor. Hatta kayboluyor. Savaşlara göre Süleyman Mabedi'ni Buhtan Nasır yıktıktan sonra her şey yok oluyor. Ahit sandığı falan kayboluyor. Sonra Ezra çıkıyor. Günümüzdeki Tevrat'ı yazan kişidir Ezra. Bunu bilelim. Bak günümüzdeki Tevrat'ı yazan isimdir. Bunun için Ezra'ya bir lakap da katarlar. Ne derler? İkinci Musa derler. Musa'nın İsrail, daha doğrusu İbranice adı nedir? Moşe'dir. Bunu da bilelim. Hani Kurtlar Vadisi Filistin'de var ya, Moşe kavramı orada görmüştüm. Moşe Musa demektir. Polat hatta kimi öldürmeye gidiyor? Moşe'yi öldürmeye gidiyor değil mi? Şimdi kızlar burada biraz Fransız kaldı olaya. Başka ne var? Yahudi anne şartını ilk defa Ezra getiriyor. Bakın şimdi önemli bir bilgi vereceğim. Bu iki bilgiyi biliyorsunuz. Buna ben bir yorum katacağım. Diyor ki Yahudi anneden doğma şartı getirdi. Bir kişinin Yahudi olması için annesinin Yahudi olması gerekli dedi. Onun dışında dış evliliği yasakladı. Diyor ki dış evlilik yasak. Artık İsrailoğulları sadece birbirlerinden kız alıp verebilirler. Akraba evlilikleri oldukları çok belli değil mi zaten? Bunu yaparak Ezra ne yapmıştır diyebiliriz. Ben kendi yorumumu katıyorum. Siz de onay verebilirsiniz. İsrailoğullarına ve Yahudilik inancına milli bir hüviyet kazandırdı. Milli bir hüviyet kazandırdı. Hüviyet kimlik demek bu arada. Millileştiren isimdir. Buraya yazalım. Millileştiren isim kimdir? Yahudilik dinini Ezra'dır. Not olarak düşelim. Bu notu da benden başka yerde bulamazsınız demeyeceğim tabii ki. Belki bulabilirsiniz. Başka bir kavram daha var. İleriki zamanlarda biliyorsunuz meşhur olaylar oluyor. İsrailoğulları, Yahudiler nereye gitse orada zulüm görüyor. Hatta Hristiyanlar tarafından çok aşırı şekilde zulüm görüyor. Biz ne yapıyoruz hatırlayın. İleriki zamanlarda Osmanlı'dan yardım isteyecek. Osmanlı kimi Kemal Reis'i ve Burak Reis'i gönderecek Beyazıt döneminde.
Beyazıt orada İspanya'da zulüm gören Yahudileri gemilere alıp ve o azınlık olan Müslümanları nereye getirecek? İstanbul'a, İzmir'e ve Selanik'e yerleştirecek. Bakın Yahudileri biz kurtarıyoruz. Kimin zulmünden? Hristiyanların zulmünden. Osmanlı'nın yıkılma dönemine kadar, hatta en rahat dönemlerini Osmanlı'da huzur içinde yaşıyor İsrailoğulları. Hristiyanların peki bu Yahudi kıyımı, Yahudi soykırımına verdikleri kavram var bir tane. Antisemitizm. Ne demek antisemitizm? Yahudi karşıtlığı demektir. Çok detay bir soru olarak gelebilir. Lakin ben kavram ezberlemeye çok önem gösteriyorum. Böyle kavramları bilmemiz gerekiyor bence. Antisemitizm Hristiyanların Yahudi politikasına verilen addır. Biraz şeye benzedi değil mi? İspanya'da bir de Müslümanlara atma politikası vardı İslam tarihinde, hatırlayın. Neydi? Reconquista. Biraz ona benziyor. Burada da Yahudilere antisemitizm verilen addır. İleri tarihe geldik. Abdülhamit dönemi. Buraları tabi hızlı geçtim. Önemli olan kısımları sadece alacağım. İkinci Abdülhamit döneminde bir isim var. Ne zamana geliyor? Allahu alem, 1890'lara geliyor herhalde. Burada bir isim var. Politik Siyonizmin kurucusu. Bunu da bilelim. Politik Siyonizmin kurucusu kim var? Dizi izleyenler bilir. Theodor Herzl var. Theodor Herzl politik Siyonizmin kurucusudur. Hatta Abdülhamit'in yanına geliyor, diyor ki bana oradan biraz toprak ver, sat bana bu toprakları diyor. Abdülhamit orada ona karşı çıkıyor. Ne diyor? Bu topraklar benim değil diyor. Türk İmparatorluğu bana ait değildir. Türk milletinindir diyor orada. Ben canlı bir beden üzerinde ameliyat yapılmasına izin vermem dediği meşhur sözünü Abdülhamit burada kime söylüyor? Theodor Herzl'a söylüyor. Onun dışında tarihi bitirmek için hızlı hızlı gideceğim. ABD Başkanı Truman var. Truman zamanında 100 bin İsrailli, yani daha doğrusu Yahudi nereye? Filistin'e göç ediyor. Tarihi yavaş yavaş bitirelim. Sonra ilk İsrail Başbakanı seçiliyor. Kimdir? İlk İsrail Başbakanı. Çok güzel yazdım bu arada. David Ben Gurion. Diyor ki görüyorsun ya, ben ilk başkanım. Öyle aklımda kaldı benim. Nereyi başkent olarak seçiyorlar? İsrail kurulduğu zaman Tel Aviv'i başkent olarak seçiyorlar. İlk defa İsrail'i tanıyan Müslüman ülkesi neresidir peki? Maalesef Türkiye'dir. Kim var o dönem? Tabii İsrailoğullarına zihniyeti biraz daha yakın olan bir isim var değil mi? İnönü. Burada biraz siyasete girdim lakin dayanamadım.
Devam edelim. Geldik 1948 ve 49 yıllarına. 1948 ve 49 yıllarına. 3 tane savaşımız var. Savaş var daha doğrusu. Araplar ve İsrailoğulları, İsrail devleti arasında gerçekleşen. Bu devletler arasında, Arap devletleri arasında Mısır var, Suriye var, Ürdün, Irak ve Lübnan bulunmakta. Burada İsrailoğullarıyla bir savaş gerçekleşiyor. Bu savaşı kazanan İsrail oluyor. İsrail'in lehine gerçekleştiği için 1948 ve 49 savaşlarında Mısır'da bir rejim devriliyor. Bu Kral Faruk rejimidir. Kral Faruk rejimi burada bir darbeyle devriliyor, savaşı kaybettiği için. Sonra 1967 yılında bir savaş gerçekleşiyor. Bu savaşın adı 6 Gün Savaşı'dır. Yine İsrail ile Mısır, Ürdün, Suriye arasında gerçekleşiyor. Bu savaşı da yine İsrailoğulları kazanıyor. Yani İsrail devleti kazanıyor. 3-4 tane önemli bölgeyi alıyor. Sina Yarımadası'nı, Golan Tepelerini ve Gazze'yi ve Batı Şeria'yı burada ele geçiriyor. Ve en önemli bu son zamanlarda gerçekleşen savaşlardan biri Yom Kipur Savaşı. Bakın Yom Kipur onların önemli bir bayramlarındandır. Kefaret Günü bayramı. 1973 yılında gerçekleşiyor. Onların önemli bir gününe denk gelen bu savaş Müslümanların da Ramazan gününe denk geliyor. Hatta burada Amerika Yom Kipur Savaşı'nda İsrail'i desteklerken Arapları da Rusya destekliyor. İlk başta Araplar İsrail'e baskın bir şekilde ilerliyorlar. Lakin savaşın sonucu İsrail'in lehine gerçekleşiyor. Başka ne var? İleride 1987 yılında İntifada başlıyor. İntifada, bu kavramı bilelim, ne demek? Artık Filistin halkı ne yapıyor? Meşhur olan, üzerine ilahiler ve şiirler yazılan taş ile savaşmaya, taş ile Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı savunmaya başlıyorlar. Meşhur taşlama, taş ile savunma olayına İntifada ismi verilir. 2015 yılında ise Aksa işgal ediliyor. Buraya kadar olan kısım Yahudiliğin tarihi kısmıdır. Yani gerçekleşen meşhur olaylar ve dönemler kısmıydı. Bir sonraki dersimizde Yahudiliğe ait bir takım kavramlar, dini ibadetler ve bayramlara değineceğiz inşallah.